Grape. Bir üniversitede niye bu tip insanlar yok ya? Ha? İnsanlar beğenmemiş. Vizyonsuzsunuz lan. Katil mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz deyin ama ben bunu. Aa, tam yes. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa! İşte otobüs geldi ve şey yapıyor işte, insanlar binecek. Bir teyze sığmıyor. Böyle kapıda duruyor ve poposu dışarıda ya. Bye bye. 20 sene nasıl hayatta kalmışım? Bu da bir başarı bence. Kuryenin yanında bozuk para yoktu. Biz para bozdurmaya kuryenin arabasında geldik. Senin arkandan çok büyük işler çevriliyor. Sana çok büyük zarar verecek insanlar. Ama sen insan gibi dinlemedin falan gibi sen böyle attı yani. Benden konuşmamı istiyor. Hiç tanımadığım, görmediğim insan. Kusura bakma ama ben korktum dedim. Niye böyle cumartesi, pazartesi? Niye isimleri yok? Çok çirkin değil mi? Pazartesi. Benim gibi olmayın.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Continue
Wake up, today's gonna be a good day.
Take some slower, deeper breaths than you've taken all day so far, and open your eyes and enjoy the rest of your day.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Video, I kind of wanted to give my 2 cents on the That Girl.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Other like little habits I picked up are like drinking lemon water.
Wake up, today's gonna be a good day.
Like that's what you need to do. Whether that is, making a green smoothie.
Wake up, early, gonna rise with the sun.
Günaydın.
Step two, get some good, some food in you.
Nasılsınız? Ben iyiyim.
Step three, think real hard about what you wanna be.
Sivilceler de geçerse daha iyi olacağım. Buna baksanıza.
Step four, everybody just do your thing.
Yüzüm çok kötü oldu. Neyse. <laughs> Söylemek istediğim şey başka bir şeydi. Bana bakın. Saçımı duştan çıktıktan sonra keratin sürdüm. Ama bu tarafıma çok güzel sürmüşüm. Bu tarafıma sürmemişim. O yüzden buna bakın. Ve buna bakın. Farkı görüyor musunuz? Burası böyle duruyor. Burası da düz duruyor. Çok güzel duruyor. Öyle. Bunu anlatacaktım sadece. Yüzüme bakın ya.
Right from the Visual Studio Code editor. Now we can close the tasks.json file, and if we come back to terminal,
Biraz süt içelim. My heart is stereo beats for you, so listen close. Selam. Çok yoruldum. Market alışverişi. Tavuk. Ekmek. Snickers. Saat 1. Ben hala kahvaltımı yapmadım. Yumurta. Grape. <clears throat> Bunun İngilizcesini de bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Nesquik. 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 Yoğurt. Peynir. Ama normal yoğurt almayı unuttum. Şimdi aklıma geldi. Dondurma. Yulaf. Cupcake. Aldığım şeyler.
Meyve suyu. Süt. Labne. Sadece güzel diye aldım. Tadına bakacağız. Salatalık 2 tane. Salam. 3 tane. Havuç. Nutella. Kocaman şeftali. Her seferinde bir şeyim dökülüyor ya. Domates. 2 tane elma. Ve <clears throat> mantı. Bu kadar. Arkadaş, bir üniversitede niye bu tip insanlar yok ya? Ha? Selam. Demin oturup bu Deli Bal'ın, işte bu çocuğun başrolün hastalığını araştırdım. Ve ne gördüm biliyor musun? İşte bipolar rasstroystvo ne oluyor? Bipolar işte. Bu dünyada dünyanın nüfusunun %2,5'unda var. Ve %20'si bu insanların şey yapıyor. Hayatını kendi sonlandırıyor. Yani intihar ediyor. Ve normal kendi şeyiyle öldüğüne, zamanı geldiğinde ölen insanlarsa 9-10 sene erken ölüyormuş normal insanlardan. Yani hayatından 9-10 seneyi alıyormuş bu hastalık. Ve hiç şeyi yokmuş bunun. Ay, açtım, 2 saattir bununla uğraşıyorum. Hiç şeyi yokmuş bu hastalığın işte tedavisi. Yani işte bazı ilaçlar falan insanları rahatlatıyormuş ama böyle %100 tedavisi olan hiçbir şey yokmuş. Çok zor ya. Ve çoğunlukla 14-18 yaş aralığında ortaya çıkıyormuş bu. Ama buradaki işte Çağatay burada 24 yaşında falan oluyor. Yani okulu bitirdi ya bu üniversiteyi. Oğuzhan Koç'un ayakkabısına herkes laf atmış. Benim hayalini kurduğum ayakkabıya herkes laf atmış. Pardon, Prada Loafer'a insanlar beğenmemiş. Prada Loafer'ları beğenmemiş. Çok güzel bir de. Böyle kalın taban, çok güzel ayakkabı. İnsanlar beğenmemiş. Vizyonsuzsunuz lan. O kadar güzel ayakkabıyı beğenmez. Oha.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar evde şöyle bir şey uçuyor. Terliğim orada kaldı. Katil mi diyorsunuz, ne diyorsunuz deyin ama ben bunu... Aa, tam yes. Galiba öldü. Kameram da kirli. Allah'ım özür dilerim böcek. Aa! Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa, aa, aa. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Kahvaltı hazırlayalım. Şimdi meyve suyu mu, sütlü çay mı? Sütlü çay. Lala, sütlü çay ve kahvaltı. <laughs> Ödüm koptu. Знаешь, что ангелы не спят, они смотрят на... Önce giyinelim değil mi? Sonra saçımı başımı yapayım. Evet. Çok güzelsiniz. Demin otobüs geldi, tamam mı, durağa. Burada bir evin yanında durak var. Ve insanlar bana bakıyor. <laughs> Geçeyim sonra anlatacağım. Otobüs geldi ve şey yapıyor işte, insanlar binecek. Bir teyze sığmıyor. Böyle kapıda duruyor ve poposu dışarıda yani. Ve <laughs> otobüse binmeye çalışıyor. Garip. Çok yoruldum. Saçıma bakın, çok güzel olmadı mı? Biraz bozuldu ama güzel oldu. Böyle. Gözlüğü çıkarmadığım için gözlük izleri kalmış. Makyaj yaptım. No makeup makeup. No yani. <laughs> Rusça gitti araya. Gerçekten bakın sivilcelerim gözüküyor. Ama saçlarım güzel oldu. Şimdi size vesikalık fotoğraflarımı göstereceğim. Hatta bir tane büyük fotoğraf da yapmış fotoğrafçı.
Büyüğünü göstereyim. <laughs> Ben bunu ne yapacağım? Bu şey gibi anneannelerde falan asıl duruyor ya çocuklara. O gibi. <laughs> Ve küçük vesikalıklarım. Bir sürü. Çok
Günaydın. Saat 9.30 ve temizlik yapacağız.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back.
Selam.
Mirror breaks after math.
Yeni günden merhabalar. Kahvaltı hazırlayacağız. Saat 12 oldu. Ama ben temizlik yaptım, duş aldım, bakım yaptım falan derken ay çok güzel oldu.
Da-da-da-dam. Bye white.
Told you she'd love it.
Alerjik Bahar. Her şeye alerjim var. Her şey, bir insanın her şeye alerjisi olmamalı bir kere. Niye yani? Bir de ben böyle her şeye alerjim olarak 20 sene nasıl hayatta kalmışım? Bu da bir başarı bence. Çünkü yani toza alerjim var. Parfüme alerjim var. Yiyeceklerin çoğuna %85'ine falan alerjim var yani. Süte bile alerjim var ya. Süt, süt. Çabuk geldi. Yemeğim geldi. Uzun zamandır bunu demiyordum. Açın aç.
Dad, I'm really sorry.
Yemeğimi maksimum böyle 25 dakikada falan getirdiler. Çok çabuk geldi. Işınlandı mı adam? Ne yaptı? Günaydın. Saat 1. Tam 1. Ve ben yeni uyandım. Bakımımı yaptım. Yüzüme serumlarımı sürdüm. Su sipariş verdim. Bir haftada yok 8-9 günde kaç litrelik ki bu? 19 litre suyu bitirdim.
Da. Çok güzel oldu.
Karnımın guruldamasından bugün hiçbir şey yemediğim aklıma geldi. Daha doğrusu kahvaltıdan sonra hiçbir şey yemediğim aklıma geldi. Yemek yiyelim ya, acıktım. Bir şey yiyelim yani. Yemek değil de artık ne yiyeceğim ama? Bilmiyorum. Bir şey yemek istiyorum ama ne yemek istediğimi bilmiyorum. Şu an yemek falan pişiremem yani. Çünkü bulaşık çıkacak. Dışarıdan mı söylesek, yemek söyleyelim. Arkadaşlar şu an başıma gelene hiç kimse inanmaz. <laughs> Şimdi ben eve burger sipariş verdim. Kuryenin yanında bozuk para yoktu. Biz para bozdurmaya kuryenin arabasında geldik. <laughs> Ne yaşadım ben? <laughs> Çok komik olay değil mi ya? Kuryeyle para bozdurmaya gittik. İyi ki motorlu falan değildi. Neyse. Açım açım. Açım. Burger King bu ne? Bu ne? Arkadaşlar selam. Saat 4. 4'e 3 dakika var. Ve ben uyuyamıyorum çünkü demin şeylere cevap veriyorum.
DM'leri orada 99 artı diye duruyor ya, beni o gıcık ediyor ve ben o yüzden hepsine cevap veriyorum. Cevap vermediklerimi de böyle okudu şey yapıp bırakıyorum yani. Neyse yani orada işte şey soruyorlar işte YouTube videoları hangi şeyle editte yapıyorsun veya diş plağımı soruyorlar. Arada bir sene önce falan TikTok'a bir video yüklemiştim. Hala onu soruyorlar. Sonra işte Ankara'da okumak, işte acceptance letter'ı nereden alabiliriz, nasıl alabiliriz gibi şeyler soruyorlar. Ben de cevap veriyorum ve ama %99'u Türk amcalar bu arada yazanların. Bu 99 diye duruyor ya, oradan işte 5 tanesi falan bu sorular. Diğerlerinin hepsi böyle Türk, Arap amcalar. Neyse. Ben bıçağa gerek kalmadı. Ben de bugün cevap veriyorum. Sonra bir kız yazmış. Gazi Tıp. Gazi'de tıp okuyormuş kız. Neyse bu kız bana şey yazdı. İşte merhaba, bir şey sorabilir miyim? Nasılsınız falan diye yazmış. Ben de cevap verdim. İyiyim. Siz nasılsınız falan dedim. Sonra kız şey dedi. İşte ya bir garip olacak ama işte benim bir akrabam sizden hoşlanıyormuş. Sizi hep görüyormuş ama yanınıza gelemiyormuş saygı duyduğu için. Beni de kendisi gibi gördüğü için benden sormamı istedi dedi. Ben de beni nereden tanıyormuş dedim. Ya söylemiyor nereden tanıdığını. Şey diyor. Ya akrabam sana anlatsın ama Instagram'ı yok. Görev telefonunu kullandığı için Facebook'u var. Sen Facebook'tan konuşabilir misin onu dedi. Ben de niye konuşayım tanımadığım insanla? Senle de zaten bir şey sormak istediğin için konuşmaya başladım. Neyse. Sonra ben şey nereden tanıyormuş dedim yine. Şey diyor işte ya Facebook'umda yok diye yazdım. Sonra şey dedi. Emir verir gibi olmasın ama anlama ama yani Facebook açıp fake hesap ya da başka bir hesap açıp bakabilir misin falan dedi böyle. Ben de dedim ki ben Facebook açmayacağım. İstersen burada söyle dedim. Yani söyleyeceksen buradan söyle dedim. Daha doğrusu anlatacaksan buradan anlat dedim. Neyse sonra kız da sonra erkek yazdı ya da kız kendi yazdı, bilmiyorum artık. Ben Barış, işte adam sana saygısını bozmadan senden bir şey istemiş. Normal 2 dakika insan gibi konuşamadın dedi diye yazdı. Yani senin arkandan çok büyük işler çevriliyor. Sana çok büyük zarar verecek insanlar ama sen insan gibi dinlemedin falan gibi sen böyle attı yani. Neyse ben de şey dedim, kusura bakma ama gecenin yarısı tanımadığım bir insan yazıyor bana. Senin bir de telefon numaramı da biliyormuş bu çocuk benim. İlk yazdığında kız onu da yazdı. İşte ben de dedim ki telefon numaramı biliyor, beni tanıyor ve benden konuşmamı istiyor. Hiç tanımadığım, görmediğim insan. Kusura bakma ama ben korktum dedim. Sonra kıza tamam ya teşekkürler, size saygı duyuyorum falan diye. İyi akşamlar yazmış. Ben de bari buradan kimin bana ne zarar vereceğini söyleyin bari falan dedim böyle.
Kızı tamam teşekkürler dedi, bıraktı. Ben de bunu sonra screen aldım. Arkadaşlarım atmıştı. Ya bu böyle bir şey oldu arkadaşlar falan diye. Sonra kızlar girdi bunun account'una işte şey yaptı. Şikayet ettiler ve engellediler. Neyse bana da engellediler. Ben de engellemeden önce hepsini screenshot aldım. Sonra engelledim. Sonra işte kızlarla işte Nazlarla olan grubuma attım. Naz, Ezgi, ben olan gruba. Sonra diğer gruba attım. İşte Buraklarla, Tuğba, Elif hepimizin olduğu gruba. Sonra işte grupta olmayan kişilere attım. İşte Berat falan filan onlara attım. Hepsine şey dedim ya benim telefon numaramı isteyen ya da şey yapan oldu mu falan diye soruyorum. Çok korktum çünkü. Benim hakkımda bir şey soran falan oldu mu dedim. Hayır olsa sana sorarız ilk önce niye bunu gizleyelim falan dediler. Yani haklılar. Ama ben de yani içimde tutamadım artık, gerçekten bir yerleri söylemek istiyorum. Bir yer anlatmak istiyorum. Sonra ya engelle gitsin falan dedi. Hepsi böyle engellediler. Kızlar engelledi işte Başak falan engelledi. Sonra ben ya sakin ol bir şey olmaz fake falandır attı falan dediler. Böyle yalan söylüyor işte olmadı baktı. Seninle konuşmaya çalıştı olmadı böyle yürümek istedi. Sonra da zaten hesabını kapattı. Bu arada şu an kızın hesabı yok Instagram'da. Kapatmış. Sonra şey dedim işte demin Oğulcan'a atıyorum hesabı. Şey yazıyor. Bu hesap bulunmadı yazıyor. Mevcut değildir mi yazıyor. Ne böyle bir şey yazıyor. Neyse. Sonra ben de korktum uyuyamıyorum. 12 gibi falan konuştum kızla, yani daha doğrusu mesajlaştım. Sonra uyuyamıyorum. Yok olmuyor. Bir de hesap da fake değildi bu arada. 400 ne takipçisi var. 3 tane fotoğrafı falan var ama kapalıydı hesap. Bu suyu açamıyorum ben şu an arkadaşlar. Hah, açtım. Bu suyu da ağzına kadar dolduruyorlar. Sonra bunu şey yaptığında suyun yarısı dökülüyor. Neyse. Ben suyu buraya koyayım. Neyse böyle ve yani bir de herkese böyle soruyorum. Bir yandan da yanlış anlar şimdi sen ben yani onları öyle yapacak bir insan gibi görüyorumdur diye anlarlar falan diye bir yandan da çekiniyorum sormaya. Çünkü yani bana öyle bir şey sorsalardı ben biraz şey yapardım yani bu beni böyle mi tanıdı falan diye düşünürdüm ama yani sordum. Şekilde herkese böyle yok ya biz önce sana sorarız böyle bir şey olursa ilk önce gelir sana anlatırız falan dediler. Gerçekten mutlu oldum. Arkadaşlarımı iyi seçmişim. Günaydın. Kaşlarım uzamış ama pazartesi gideceğim. Nasılsınız? Ben kötüyüm. Uykumu alamadım ama uyuyamıyorum da.
Böyle saçma sapan rüyalar gördüm. Ama rüyamda büyük annemi gördüm. Sonra bir tane çocuk var. Ben çocuktan hoşlanıyorum. Yani sevgiliyiz bayağı. Yüzü yok çocuğun ama yani. Neyse çocuk yılanlardan et yapıyor. Ve yemek yapıyor. Ve biz bunu yiyoruz. Ve babaannem de aa çok güzelmiş falan diyor. Ay büyük annem de. Rüyanın saçmalık şeyine bakın. Ha, kardeşim de oturuyor yanında, bir de erkek kardeşim. Babaanneme böyle fork neydi? Çatal. Çatal uzatıyor. Babaannem de böyle çatalı yiyor. Sonra kardeşim nasıl olmuş falan diyor. Aa, babaannem de çok güzel olmuş oğlum falan diyor. Böyle ne kadar saçma bir rüya. Ha? <laughs> Neyse sonra uyandım. Sonra uyuyamadım. Zaten 7'de uyudum. Sabah 7'de. 10.30'da da uyandım. 3,5 saatlik uykuyla geziyorum. Bugün cumartesi. Yarın pazar. Sonra pazartesi. <laughs> Ya niye böyle cumartesi, pazartesi? Ne isimleri yok? Çok çirkin değil mi pazartesi? Arkadaşlar biliyor musunuz ne oldu? Benim TikTok, ay YouTube account'umda dolar şeyi çıktı. Yani para kazanabilirim. Zengin olacağız ha sizinle. Kendi paramı kazanabilirim. Ve bunu gerçekten bayılarak yaptığım bir işten kazanabilirim. Bu çok güzel bir şey değil mi? Çok güzel. Yani bir sent bile olsa yani çok mutlu eder beni ve hiç o parayı harcamayacağım hayatımın sonuna kadar. İlk aldığım parayı. Ay çok mutlu oldum şu an. Ama dolar şey çıktı da bir sorun var. O da şey yapmamız lazım. 1000 takipçiye ulaşmamız lazım. Benim 700 takipçiye ihtiyacım var. Şu an ne olur like atıp, yorum yazıp takip edebilir misiniz? Sadece takip etseniz de yeter yani. Çünkü %90 <laughs> takip etmiyormuş beni izleyenlerin %90'ı. Üzüldüm biraz. Yani videomu şey yapsanız, işte paylaşsanız birileriyle, like atsanız, yorum yazsanız. Hem benim aktif şeyim aktif.
Keşfete daha kolay çıkarım. Hem bilmiyorum, isterseniz yapın yani. Ben mutlu olurum. <laughs> Mutlu oldum şu an.
The bull's penis.
Arkadaşlar buraya bakın, çok güzel durmuyor mu?
The cow tongue.
Ben
Yeah. Okay.
<laughs> yemek yerken izlenmesi gereken en son şeyi falan izliyorum. Şey biliyor musunuz? Spill Your Guts or Fill Your Guts. Bunu izliyorum ve net kusuyorum. Demin kusuyordum. Gerçekten. Ay, ay yani. Günaydın. Saat 11.30. 9'da uyandım aslında ama dizi değil, Reels izledim. Reels. Şimdi kahvaltımı yapacağım ve temizlik yapacağım. Sonra da bu vlogu bitireceğim. Daha doğrusu şimdi bitireyim. Yani bu hafta zaten temizlik yaptığımı izlediniz. Kahvaltı yaptığımı her sabah izliyorsunuz zaten. O yüzden <laughs> bu vlogu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Aa, unutuyordum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, çok beğendiyseniz yorum yazmayı, çok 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 beğendiyseniz de takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bye. Ha, beni Instagram'dan falan da takip edebilirsiniz. Seviyorum. Bye. Şimdi videoyu editliyorum, tamam mı? Ve videonun başı o kadar iyi başlıyor ki böyle full motive başlamışım haftaya. İşte 5'te uyanmışım, yürüyüşümü yapmışım, kod yazmışım falan. Kod yazdım hafta içinde ama çekmeyi unutmuşum. Ama neyse, konumuz bu değil. Böyle çok full iyi başlıyor. Sonra temizliğimi yapıyorum, erkenden uyanıyorum falan filan, çok iyi gidiyor. <laughs> Haftanın sonlarına kadar 1'de, 12'de falan uyanmaya başlamışım. Benim gibi olmayın.